Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sizin hesabınıza en çok şu iki şeyden korkuyorum. Aşırı emeller beslemek ve nefsinizin ezgin ihtiraslarına kapılmak. Çünkü aşırı emeller beslemek ahireti unutturur. Nefsin doyumsuz ihtiraslarına kapılmaksa insanları haktan saptırır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şu üç şeyin üç şeye yol açacağına kefilim. Bütün benliğiyle dünyaya sarılan, dünyaya hırslanan, dünya için cimrilik eden kimse, ötesinde zenginlik olmayan bir fakirliğe, bitip tükenmez meşguliyetle, beraberinde hiç zenginlik olmayan hüzünle karşılaşır. Rivayet edildiğine göre sahabilerden biri olan Ebu Derda radıyallahu anh, Humus halkına şöyle seslendi. Ey Humus halkı! Oturamayacağınız kadar çok binalar kurmaktan, ulaşılması mümkün olmayan emeller beslemekten, yiyeceğinizden çok varlık ve servet biriktirmekten utanmıyor musunuz? Sizden önce gelip göçenler de büyük binalar yükseltmişler, çok servetler yığmışlar ve uzak vadeli emeller peşinde koşmuşlardır. Fakat kurdukları binalar mezarları oldu. Uzak vadeli emellerinde hayal kırıklığına uğradılar ve yığdıkları servetler de hiçbir işlerine yaramadı. Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Ömer'e bir gün şöyle nasihat etti. İki dostuna, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiz ile Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a ulaşmak istiyorsan, giydiğin gömlek yamalı ve ayakkabın parçalı olmalıdır. Uzun vadeli emeller peşinden koşmamalı ve hiçbir zaman doyasıya yememelisin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabilere, "Hepiniz cennete girmek istiyor musunuz?" diye sorar. Sahabiler, "Tabii ya Resulallah" diyerek cevap verirler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlara, "O halde kendinizi uzun vadeli emellere kaptırmayın ve Allah'tan gerçek manada haya edin" diye buyurdu. Sahabiler, "Biz hepimiz zaten Allah'tan haya ediyoruz" dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara şu cevabı verdi. Bu sizinki gerçek manada haya sayılmaz. Allah'tan gerçek manada haya etmek şöyle olur. Mezarlığı ve vücutların çürümesini her zaman hatırınızda tutmalısınız.
Karın boşluğunuz ile bu boşlukta bulunan organlarınızı, başınızla üzerine yayılan organlarınızı haramdan korumalısınız. Ahiretin itibarını arzu eden kimse dünyanın süsünü terk etmelidir. İşte Allah'tan gerçek manada haya etmek böyle olur ve böylelikle kul Allah'ın dostu olma mertebesine ulaşır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bu ümmetin ilk huzur ve selameti zühd ve yakin sayesinde olacağı gibi en son çöküntüsü de cimrilik ve uzak vadeli emellere sarılmaktan ileri gelecektir. Ümmül Münzir'den rivayet edildiğine göre şöyle denilmiştir. Bir akşam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabilere, "Ey insanlar! Sizler Allah'tan utanmıyor musunuz?" diye sordu. Sahabiler, "Neden ya Resulallah?" dediler. Peygamber Efendimiz onlara şöyle karşılık verdi. Yiyemeyeceğiniz kadar çok servet yığıyorsunuz. Ulaşılması mümkün olmayan uzak vadeli emeller peşinde koşuyorsunuz. Oturamayacağınız evler yükseltiyorsunuz. Sahabilerden Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh buyurur ki, bir gün Üsame İbni Zeyd, Zeyd İbni Sabit'ten bedelini bir ay sonra ödemek üzere yüz altına cariye satın almıştı. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Üsame'nin bir ay vadeli alışverişe girişmesi size acayip gelmiyor mu? Hiç şüphesiz Üsame kendini uzak vadeli emellere kaptırmıştır. Varlığımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki ben her gözlerimin açıldığında göz kapaklarımın bir daha kapanmadan Allah'ın canımı alacağını düşünürüm. Gözlerimi bir yere her çevirişte bakışlarımı indirmeye fırsat bulamadan öleceğim sanırım. Ağzıma her lokma alışta onu yutamayacağımı ve öldükten sonra gırtlağımda kalacağını aklıma getiririm. Sonra şöyle buyurdu. Ey insanlar! Eğer aklınız başınızda ise kendinizi ölüler arasında sayınız. Çünkü nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki size bildirilen akıbet göz açıp kapayıncaya kadar başınıza gelecek ve bunu önlemeye gücünüz yetmeyecektir.